Merhaba, benim adım Eylül Deniz GÜREL. sekiz yaşındayım. Cengiz Topel İlkokulu iki D sınıfında okuyorum. Bugün sizlere kitap okuyan ayı masalını anlatacağım. Kitap okuyan ayı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda bir ayı yaşarmış. Ayı dağda, ormanda gezer, armudu balı sezer. Et bulur, ot bulur, yutar hapur hupur. Bizim tonton ayıcık yemez abur cubur. Ayı ormanda geze dursun, bir de bu ülkenin padişahı varmış. Adamın biri padişaha karşı büyük bir suç işlemiş. Padişah da bu adamı yanına çağırtarak, "Senin suçunu bir şartla affederim. Hayvanlardan birine kitap okumayı öğretecek ve bunu bana göstereceksin. Yoksa affetmem," demiş. Bu sözleri işiten adam kara kara düşünmeye başlamış. Sonunda ormana gidip bizim tonton ayıcığı yakalayarak evine getirmiş. Ayının karnı her acıktığında sayfaların arasına armut yerleştirdiği bir kitabı ayının önüne koymuş. Ayı da armudu yemek için kitap sayfalarını tek tek açmak zorunda kalmış. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Adam önde, ayı arkada çıkmışlar yola. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Sonunda padişahın sarayına varmışlar. Padişah merakla bekleyen halkın huzurunda adama, "Şartımı yerine getirdin mi?" diye sormuş. Adam, "Getirdim efendim," demiş ve padişahın huzurundaki ayının yanına bir kitap bırakmış. Ayı kitabın arasında armudun olduğunu zannederek sayfaları teker teker çevirmeye başlamış. Armutları bulamadıkça homurdanıp sinirlenen ayı sayfaları çevirmeyi bırakmıyormuş. Hayretten ağzı bir karış açık kalan padişah adama dönerek, "Bu ne yapıyor?" diye sormuş. Adam da, "Padişahım, ayı kendisine kitap okumayı öyle vermiş ki ne hale geldiğinin o bile farkında değil," demiş. Padişah ayının haline gülmüş, adama da acımış ve onu affetmiş. Cezadan kurtulan adam da tonton ayıcığa bir sepet armut verip ona ait olduğu ormana bırakmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri bu masalı dinleyene, biri de kitap okumayı seven tüm çocukların başına.